Tüketicinin iki mal tükettiği varsayımıyla mallardan birinin piyasada geçerli olan fiyatının düşmesine bağlı olarak gelir etkisiyle tüketicinin davranışı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Çok sık sorulan bir soru hemen her sınavda. Çok dikkat, aman dikkat. Diyor ki mallardan birinin piyasada geçerli olan fiyatının düşmesine bağlı olarak fiyat düşüyor. Fiyatın düşmesine bağlı olarak gelir etkisiyle tüketicinin davranışı ile ilgili hangisi kesinlikle doğrudur? Her iki malın tüketimi de artar. Sadece fiyatı düşen malın tüketimi artar. Fiyatı düşen malın talebi artarken diğer malın talebi azalır. D şıkkı fiyatı düşen mal düşük mal ise diğer malın tüketilen miktarı artarken düşük malın talep edilen miktarı azalır. Fiyatı değişen mal normal mal ise, yani fiyatı düşen mal normal mal ise her iki malın tüketimi azalır. Hangisi kesinlikle doğrudur arkadaşlar? Şimdi bir kere malların normal mal mı ya da mallardan birinin düşük mal mı olup olmadığını bilmiyoruz. Gelin şöyle bir hatırlama yapalım. Bakın çok önemli bir noktadayız. Bir malın fiyatı düşerse, bir malın fiyatı düşerse, hikaye böyle başlıyor. Bir malın fiyatı düşerse, ikame etkisiyle, ikame etkisiyle malın fiyatı, X malının fiyatı düştü diyelim ki. Diğer malın fiyatı yükselmiş gibi olacaktır, öyle değil mi? Mesela şu kalemin fiyatı düştüğünde diğer malın fiyatı aslında e, diyelim ki mavi kalemin fiyatı, fiyatı değişmediği halde yükselmiş gibi olacaktır. Görece olarak yükselmiş gibi olacaktır. Çünkü mallardan birinin fiyatı düşmüştür. Diğer malın fiyatının yükselmiş gibi olmasına bağlı olarak diğer malın talebi azalır. Sadece fiyatı düşen malın talebi artar. Diyorum ki diğer malın talebi azalır. Fiyatı düşen malın, dikkat, fiyatı düşen malın talebi artar. Çok önemli bir not yazdım. Diyorum ki ikame etkisiyle bir malın fiyatı düştüğünde diğer malın, yani Y malının fiyatı yükselmiş gibi olacağından diğer malı talep edenler o maldan vazgeçerler ve fiyatı düşen mala doğru taleplerini kaydırırlar. Unutmayın arkadaşlar, ikame etkisi mallardan birinin fiyatı düştüğünde diğer malın fiyatının yükselmiş gibi olmasına bağlı olarak fiyatı düşen malın talebinin artmasına denir. Yani tüketiciler talebi fiyatı düşen mala doğru kaydırırlar. Mesele bu kadar basit. Yani arkadaşlarım sakın unutmayın, ikame etkisiyle malın fiyatı düştüğünde talep edilen miktarı artar. Diğer malın talebi düşerken. Şimdi gelelim gelir etkisine. Gelir etkisi azıcık daha sıkıntılı. Gelir etkisiyle ne oluyor biliyor musunuz? Basit. Malın fiyatı düşüyor mu?
Tüketicinin geliri artmış gibi olur. Aslında tüketicinin nominal olarak geliri artmamıştır. Parasal geliri artmamıştır. Ücreti, maaşı hala aynıdır. Ama malın fiyatı düştüğünde reel olarak geliri artar. Geliri artmış gibi olur. O mış gibi olmasına gelir etkisi diyoruz. Gelir artışıyla etkisi aynıdır yani. Geliri artmış gibi olur. Ona ne deniyor? Reel gelir artar. Fiyat düştüğünde reel geliri artan tüketici hem X'in hem Y'nin talebini arttırıyorsa burada nasıl bir gelir etkisi var? Bakın. Malın fiyatıyla talebi arasında ters yönlü bir ilişki var, öyle değil mi? Fiyat düşünce talep artıyor. Negatif gelir etkisi vardır. Eğer gelir etkisiyle fiyatı düşen mal reel gelir arttığı halde tüketici tarafından gözden düşüyorsa, düşük mallar vardı hatırlayın. Gelir artınca talebi azalan mal. Ha gelir artmış, ha gelir artmış gibi olmuş. Eğer biz bu malın talebini düşürüyorsak, bakın fark edin ki fiyatla talep arasında doğru yönlü bir ilişki vardır. Yani pozitif gelir etkisi geçerlidir. Dikkat, dikkat. Bir malın fiyatı düştüğünde, şu malın fiyatı düştüğünde bir kere piyasada ikame etkisiyle bu malın talebi kesin artıyor. Şu malın fiyatı düştüğünde ikame etkisiyle talebi kesin artıyor. İkame etkisi illaki negatif bir etkidir. Her mal için düşük, Giffen, normal, lüks, her mal için ikame etkisi negatiftir. Bu ne demek? Fiyatı düşen malın talebi artıyor. Hatırlayın, e, bu Sayıştay e, sınavlarından birindeydi. E, ne demişti? Kitapla çayın birbirine ikame edildiği varsayımıyla. Çayın fiyatı düştüğünde ikame ve gelir etkileriyle talebi nasıl değişir? Çayın fiyatı düştüğünde ikame etkisiyle talebi mutlak suretle artar. Çünkü ikame etkisiyle fiyatı düşen malın talebi artacaktır. İkame etkisi negatiftir. Bu kuraldır arkadaşlar, yasadır ama gelir etkisi belirsiz. Cevap oydu. Çünkü mallardan birinin fiyatı düştüğünde, reel gelir arttığında yani ya da gelir artmış gibi olduğunda eğer mal normal malsa talebi artacaktır. Eğer düşük malsa talebi azalacaktır. Değil mi? Unutmayın ki düşük mallarda gelir etkisi bakın pozitif, yok normal malda gelir etkisi negatiftir. Düşük malda gelir etkisi pozitif, normal malda gelir etkisi negatiftir. Şuraya yazmak daha mantıklı olacak. Pekala, tekrar edersem eğer ikame etkisiyle malın fiyatı düştüğünde illaki talebi artıyor. Ama gelir etkisiyle talebin artıp artmayacağı belli değil. Bu malın düşük mü, normal mi olup olmadığına bağlıdır.
Ha en nihayetinde ne olacak peki? Bir malın fiyatı düştüğünde Allah aşkına talebi artacak mı, azalacak mı o piyasada? Bu şeye bağlı. Yani negatif ikame etkisiyle mesela pozitif gelir etkisinin göreli büyüklüğüne bağlı. Ne bileyim, pozitif gelir etkisi daha büyükse, bu bir düşük malsa, fiyatı düştüğü halde ikame etkisiyle talebi arttığı halde talebi yine de azalacaktır. Eğer pozitif gelir etkisi negatif ikame etkisinden daha büyükse sonuçta pozitif olacak. Yani fiyatı düşen malın talebi de düşecektir. Buna istinaden sorular gelecek birazdan. Şimdi biz kendi sorumuzla daha iyi ilgilenelim. Soruyu tekrar okuyoruz. Tüketicinin iki mal tükettiği varsayımıyla anladık. Mallardan birinin piyasada geçerli olan fiyatının düşmesine bağlı olarak gelir etkisiyle tüketicinin davranışıyla ilgili hangisi kesinlikle doğrudur? Her iki malın tüketimi de artar. Arkadaşlarım, her iki malda normal malsa evet, evet. Her iki malda normalse her ikisinin talebi de artar. Fiyat düşünce reel gelir artar, normal olarak talebi artar. Sadece fiyatı düşen malın tüketimi artar. Bu ikame etkisiyle oluyor, gelir etkisiyle ilgisi yok. Çünkü ikame etkisiyle şöyle oluyor arkadaşlar. Bir malın fiyatı düştüğünde diğerinin fiyatı yükselmiş gibi oluyor ya. Diğer malın talebini azaltıyor tüketiciler, fiyatı düşen malın talebini arttırıyorlar. Bakın C şıkkında da bunu açıklıyor yine. Fiyatı düşen malın talebi artarken diğer malın talebi azalır. Yine ikame etkisi geçerlidir burada. Gelir etkisiyle ilgili değil. Fiyatı düşen mal düşük mal ise diğer malın tüketilen miktarı artarken fiyatı düşen mal düşük mal ise diğer malın tüketilen miktarı artarken düşük malın tüketilen miktarı azalır. Çok doğru. Çok çok doğru. Çünkü bakın ne dedik biz? Düşük malda ne oluyor? Malın fiyatı düşüyor. Tüketicinin reel geliri artıyor. Gelir artınca talebi azalan maldır ya düşük mal. Gelir artınca talebi azalan mal, fiyatı düşen mal, talebi de azalmış oluyor. Çünkü gelir artmış gibi oluyor. Reel gelir artınca talebi azalan bir mal düşük mal. E diğer malın talebi de azalıyor mu? Hayır. Her iki mal birden düşük mal olamaz. Unutmayın ki arkadaşlar, burada bir malın fiyatı düştüğünde pozitif gelir etkisiyle talebi de düşen bir mal söz konusudur. Yani düşük mal söz konusudur. Düşük mal gelir arttığında talebi azalan ya da fiyat düştüğünde gelir etkisiyle talebi azalan maldır. Tekrar ediyorum. Düşük mal gelir arttığında talebi azalan, yani gelir esnekliği negatif olan ya da fiyatı düştüğünde gelir etkisiyle talebi azalan maldır. Doğrusu bu. Bakın E şıkkında eleyelim. Fiyatı değişen mal, yani fiyatı düşen mal, bizim soruda öyle. Normal mal ise her iki malın tüketimi azalır. Hayır canım. Her iki malın da tüketimi artar. Normal mallarda öyle. Malın fiyatı düştüğünde geliriniz artmış gibi oluyor. Hem o maldan hem de diğer mallardan daha çok talep ediyorsunuz.
Mesele bundan ibaret arkadaşlar. Ee, şu nota iyi bakmanız gerekir. İkame etkisiyle fiyatı düşen malın talebi mutlaka artıyor. Gelir etkisiyle fiyatı düşen malın normal malsa söz konusu olan gelir etkisi talebi mutlaka artıyor da düşük malsa fiyatı düştüğünde talebi de düşüyor. Tıpkı gelir arttığında talebinin düşmesi gibi. Düşük mal için gelir etkisi pozitif, normal mal için gelir etkisi negatif oluyor.